Tarla Faresi ile Ev Faresi. Seslendiren Abdullah Orhan. Ev faresi güneşli bir günde yuvasından çıkmıyor, kırlarda dolaşmak istemiş. Ekili bir tarlanın içinden geçerken kendinden daha kocaman bir fare görmüş. Ürkmüş, korkmuş ve kaçmak istemiş. Ama kocaman fare sevecen bir sesle haykırmış. Hey! Benden korkmana gerek yok. Ben senin gibi bir fareyim. Ama, ama benden oldukça büyüksün. Doğru, senden daha iriyim. Çünkü ben bir tarla faresiyim. Ben daha iyi, beni daha iyi tanımak istersen buyur evime gidelim. Bir şeyler yer sohbet ederiz, ne dersin? Ev faresi bu teklife çok sevinmiş. Zaten arkadaşlıktan bir süredir canı da sıkılıyormuş. Birlikte yola koyulup tarla faresi bir meşe ağacı dibindeki küçük yuvasına girmişler. Girdikleri yuva karanlık denize kadar loş, ıslak denize kadar da rutubetliymiş. Üstelik çok da kötü, kötü kokuyormuş. Ev faresi bu kötü ortamdan sıkıp gitmek istemiş ama yeni arkadaşlık kurduğu tarla faresinin gönlünü incitmekten korkmuş, ses çıkartmamış. Tarla faresi konuğunu memnun etmek için iki toprak kasede sulu bir yiyecek çıkarıp sofraya koymuş. Ev faresi kaseden bir kasıp alıp içmiş. Az kalsın kusuyormuş, dayanamamış sormuş. Bu ne yemeği böyle? Bu doğru çorbasıdır. Ne kadar lezzetli, değil mi? Onu iç, kaseyi yeniden doldururum. Ev faresi kasığı bir yana koymuş. Sağ ol kardeş, çorba kalsın da bir sonraki yemekten yiyelim. Ama başka yemek yok ki. Ben kendimi bildim bileli hep bir çeşit yerim. Kusuruma bakma. Ev faresi yeni arkadaşının bu yoksul haline pek üzülmüş. Hem ona çeşitli yemek lezzetleri tattırmak hem de kendi zenginliğini göstermek istemiş.
Kalk, kalk bize gidiyoruz. Sana bir ziyafet sek sektireceğim de ağzın dilin bayram etsin. Yuvadan sıkarak kırlara atmışlar ve şehre girmişler. İnsanlar da köpeklerden ve kedilerden köşe bucak kasıp saklanarak bir evin içeriye atmışlar kendilerini. Duvardaki bir delikten içeriye girip ev faresinin merdiven altında bulunan yuvasına ulaşmışlar. Burası kuru ve oldukça aydınlıkmış. Temiz ve düzenliymiş de. Tarla faresi hayranlıkla çevresine bakınmış. İmrenmiş. Ev, ev faresi gel benimle diyerek bir başka delikten evin kilerine girmiş. Kilerde her türlü yiyecek varmış. Ama o konuğa en güzel yiyeceği ikram etmek istemiş. Tavana iple asılmış bir kalıp pastırma varmış. Ev faresi sıçramış ve pastırmanın üzerine çıkmış. Sonra tavana bağlı olan ipi dişleriyle kemirmiş. Koparmış. Koca pastırma kilerin döşmesi, dö, döşemesine küt diye düşüvermiş. İki fare ihtiyaçla tam pastırmanın üzerine atlıyorlarmış ki dışarıdan bağırışmalar, koşuşmalar duyulmuş. Pastırmayı bırakıp korkuyla deliğe girmişler, saklanmışlar. Evin kedisi bir ok gibi kilere dalmış, köşe bucak koklayarak aranmaya başlamış. Evin hanımı elindeki süpürgeyle oradan oraya koşturarak gülüyormuş. Siz yaramaz fareler, neredeysiniz sıkın ortaya. Nedir sizden çektiğim? Tarla faresi saklandığı delikte korkudan büzülüp kalmış. Ne pastırma varmış gözünde ne de başka yiyecek. Bir an önce buradan çıkıp canını kurtarmak istiyormuş. Ama ev faresi böyle korkulu durumlara alışıkmış. Arkadaşının kulağına yaklaşıp fısıldamış. Korkma dostum. Biraz sonra çıkar gider ve biz kaldığımız yerden devam ederiz. Pastırma olmasa da olur. Dolaptan koca bir kaşar tekeri var. Onu yeriz. Hem böyle temiz bir ortamda yaşamanın ve güzel yiyeceklerini yemenin karşılığında bir parça heyecan ve korku olmalı değil mi? Tarla faresi alay dolu gülmüş bu sözlere.
Aman dostum, o heyecan da senin olsun. Yiyecekler o yiyeceklerde. Ben korku dolu bir yaşamda pastırma kaşar yemekten yemektense korkusuz ve özgür olarak her gün darı çorbası içmeyi yeğlerim. Haydi bana eyvallah. Tarla faresi geldiği delikten geçerek evden ve sonra seyirden sıkmış. Özgürce yaşadığı kırlara ulaşmış. Ev faresi mi? O hala yiyecek peynir kırıntısı uğruna evin kedileriyle kösük kapmaca oynuyormuş. Tabii yakalanma korkusu içinde.